Arkadaşlar hepiniz yeni videoya tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün G T A San Andreas The Definitive Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son, ben hatırlamıyorum nerede kaldığımızı. Ee, işte oralarda bir yerdeyiz. En son C J kardeşle buradaydık. Seni tipini yerim seni de. Şimdi en son burada kalmışız. Ee, arkadaşlar bu G T A San Andreas videolarına gösterdiğiniz özen gerçekten. Ee, telefon çalıyor, açalım bakalım. Alo. Gerçekten gösterdiğiniz ee,
Hey, what's up?
bir sus ağzına şeyini etmeyeyim ya. Gösterdiğiniz destekler için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten bayağı ilgi gördü. Ee, o yüzden çok çok teşekkür ediyorum. Evet, e, Jim açıl açılmamış mıydı lan? Oğlum Jim açık değil. He, şimdi yo açık değildi, pardon, ben kendi save'imdeydim. Ee, en son burada kalmışız. Şimdi şuradan arkadaşlar bir klasik yapacağız. Şuraya bir çıkalım ilk önce. Ee, bu arada bu videoyu şu an on bir buçukta çekiyorum. Ee, çünkü neden? Galatasaray Marsilya maçı vardı. dört iki koyduk arkadaşlar, koyduk, geçirdik, paramparça ettik. Evine gönderdik. Oyuncu Marsilya elendi arkadaşlar. Neyse. Konuyla alakası oldu. Şimdi görevimize girelim. Ee, Nice and A K S.
Give me fifteen, motherfucker. I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you fat sucker. Let me play first.
Hey, what's up?
Hey, what's up man?
Who winning?
Who you think, huh? Me?
Huh? Me?
That does it. That's game null and void, motherfuckers.
So,
Küfür etme lan, haydır lan. Bu da çok küfürbaz ya. Şerefsiz. Aynı anda.
what happened to the family?
Nereye gidiyoruz adamım?
Shit happens.
Of, sürttük.
Seville wrongs temple, temple wrongs grove, bad blood leads to If you read the book, that's the way of the world get in.
Bir tur sürttük. Of, ne yan verdi be. Oğlum buradan ta... Hocam. Kes lan smoke. Oğlum şuradaki şuradaki dağ gözüküyor la. Ba şurada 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 dağ var ya. Of. Oo gizem. Neyse. Tam oradaki dağ gözüküyor oğlum. Çok saçma. Bulut gelmesi gerekiyor.
Yeah, well, you know you gotta keep it real.
I buy you call
Evet, bunu da ee, şey yaptık.
a visionary. Remember me?
Şimdi Emmet'in yanına gidiyoruz. Ee,
Red smoke, you full of shit.
aha. İtolitler. E amına. İtolitleri. Ölmedi mi lan? Polis bak, küfür etmek istemiyorum.
Oh, you hit that baby.
E S G. Tamam. Ketçap oldular. Ölmedi lan şerefsiz. Geber la. Polis de gitti amına. Neyse. Arkadaşlar göreve girelim biz en iyisi. Evet, göreve geldik. Ee, polis geldi la.
Man right there, you know what I'm saying?
Heh, aferin kardeşim.
Who shot at?
Salak.
What you kids want?
Hey, hey!
Hey, hey pops man. What's happening?
Aren't you Beverly Johnson's boy?
Johnson's boy. Um,
A little glass ball of fool?
Smoke caz yapıyor ha. Çok caz yapıyor ha. Chat. Hocam bu ya. Ya bu ya. Yapıyorum ya. Yapıyoruz bu işi ya.
Shit, I'm the best there ever was.
Siktir lan oradan yavşak. <laughs> Tamam. Arkadaşlar.
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Chat. Bu ya. Kafanı indirmeyeyim senin ha.
Gun in your face, huh?
Evet. Aman tanrım çok zor.
Cap your ass?
Cap U S. A U S.
You want some too?
You want some too?
Ice cold, baby.
Ice cold baby.
I knew I was the chosen one.
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
Big smoke. Evet. Çat. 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 Budur ya. Yapıyoruz bu işi ya. O kadar şeyi vurdum. Bunu mu vuramayacağım oyun ya? Ayıp ettin kardeşim. Sen bizi kim sandın ya? Şöyle. Uzaktan vurayım hatta. Ba ba ba. Güm. Ya gördün mü?
Oh, you're making me so proud.
Tabii canım tabii. Ya C J baby. C J. Smoke. Gördüğümü dayanamıyorum arkadaşlar. Eee kes sesini.
In the rock.
Grove Street. Ananızı belle. Tamam okey, şimdi gidebiliriz arkadaşlar. <laughs> Tamam. Eee.
What's going on, man? Shit seems pretty fucked up.
What's going on man?
People have to open their eyes and their hearts, C J.
Hop Grove. Neyse tamam.
What are you talking about?
Aha bir tane daha <laughs> arkadaşlar.
Choices all men face.
Dur.
Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
Dur. Of ne koydu.
Get in the car.
Hop Grove Street. Ananızı belle. Tamam. Şimdi. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Oy polise koyuyorduk ha. Amına. Tamam. Hop ketçap. <laughs> Hop ketçap. Hop, hop mayonez. Oğlum ya. Kafam. <laughs> Arkadaşlar yanlış gelmiş olabiliriz. Ee, sıkıntı yok. Gidiyoruz. Şuradan bir polis araba, polis motoru gelse de bir koysam ölse la. Oğlum harbi çok iyi yan veriyor. Hop ketçap. Hop.
You just killed him.
Mayonez. Oo bayağı silah çıkıyor la bunlardan. Hepsi geberdi. <laughs> Tamamdır. Şimdi evine getirdik.
Thanks, C J.
Taxi J.
The rap.
I see red mi? Later smoke. Telefon çalar. Alo. Ha koyayım.
Speak.
I thought you was representing.
Konuş.
What?
O abi nasılsın ya?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Yani
Already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet.
You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
Diyor ki arkadaşlar.
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
Kapatsana oğlum şu telefonu, yeter tamam.
There's a Vico around the corner from the gym in Ganton. Go get yourself some green.
Kapat la. He. Yani diyor ki arkadaşlar, abim diyor ki, Sweet abim. Git diyor. Başına diyor. Se yeşil şeyler al diyor. Ağzına sıçarım diyor. Gruptan Grove Street üyesi olduğunu belli et diyor.
Won't be needing this now.
Evet bu. Ne bakıyorsun abla ha? Hiç mi ölmüş görmedin ha? Evet, zehirledikten sonra devam edebiliriz arkadaşlar. Evet, şu bisiklete çok pis vurasım geldi. Hop geçeceğim. <laughs> Tamamdır, devam. Hop. Oğlum arabalar çok kayıyor lan. Valla. Şimdi bu videoyu biraz uzun tutacağım arkadaşlar. Ee, çok sövdünüz bana. Aynen. İlk defa böyle durdum bu arada. <laughs> Direkt işte amına. Ee, sövdünüz. Sövmediniz de yani bayağı e, yazdınız. Uza, uzun tut, uzun tut, uzun tut.
Come in.
Come on, come on. Uzun tutacağım arkadaşlar. O yüzden ee, like'larınızı esirgemeyin. Şimdi zıpladık.
Changing room's over there, sir.
Hocam beş bin liram var bak. Lira değil lan, dolar. Şimdi Torşo'ya girelim arkadaşlar. Toros geldi aklıma, neyse. Ee, green hoodie var. Ee, hoodie'yi giyelim. Ah.
I am strapped.
Kes lan. Şimdi alalım arkadaşlar bunu. Eyvallah abla. Var mı başka bir şey? Bir chain main arkadaşlar, paramız bol yani. Erkek adamız ha. Tak ya. Bok gibi oldu la. Yok. Çıkar C J. Yakışmadı. Ee, böyle iyi miyiz ya? Böyleyiz hocam. Aynen böyleyiz. Hadi devam edelim.
Thanks for sir.
Eyvallah abla. Eyvallah abla, görüşürüz. <laughs> Çıkalım arkadaşlar, görev bitsin. Ve görev bitti. Mission passed man. Oğlum böyle bir şey var ha. Arabaya biniyor, müzik kesiliyor. Polise çarpıyordum bu arada. Evet, Big Smoke'un diğer... Ah be, vuramadım la. Vuramadım. Neyse. Aha gördüm gördüm, polis gördüm. Polis mi la o? Değilmiş. Ölmeyi hak ettin kardeşim, yapacak bir şey yok. Mavili var mıydı la? Kırmızılı vardı bunlardan. Tamam, girebiliriz arkadaşlar. Evet, görevimizin adı neymiş? O G Loc bebesi. Open up.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past.
Oo, Smoke Bey.
I know.
Hoş geldiniz beyefendiler.
Hey, C J.
Hey, what's up, C J?
Hey, what's up mı?
What's up, man? Wanna go to prison?
What?
Nah.
Hapishaneye gidiyoruz adamım. O G Loc bebesini almaya gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Yolculuk O G Loc. Abi binsene. Evet. Şu Rider'ların ama ne Rider'ı be. Ah, ketçap oldular. Ben get in the car.
Get in the car.
Kes la. Oğlum orada yıldız gitmedi ha.
<laughs> Hey, it ain't Jeffrey no more. It's O G Loc. O G Loc.
O G Loc.
Oh yeah, he's a real gangster now.
Toho.
I see. What do you do?
Dönemedik ya.
Anything he can get thrown in jail for.
Polis sen kimi solluyorsun la?
Real.
He? Kimi solluyorsun la? O G Loc bebesi. Şuna çok pis.
C J,
Öf ne uçtu be. Of ne koydum be.
Drive, huh?
Hocam ne yaptım? Onu da eziyorduk ha. <laughs> Neyse. Oğlum ben rahatsız mıyım lan? Of. Evet geri geri. Geldik. Of. C J.
Hey, there that fool go. Look at this fool, man.
Look at this fool man.
Perpetrating like he hard.
Aa bizim yavşak. Aa G S yazıyor lan.
Boy, I tell you.
Şereftir seniz. Oğlum harbi G S yazıyor lan. Yok lan, Grove Street mi?
Hey, what's happening with you, Jeffrey?
Olsun ben G S diye okuyorum.
Hey, man, it's O G Loc, homie. O G Loc.
O G Loc homie.
Ah, ah, my bad.
O G Loc.
How was it, though, homie? Man, what you...
Kes la. Hadi gidelim arkadaşlar. Eee Smoke'un deyimiyle Jeffrey'i götürüyoruz.
What's your plan, big gangster? Now you a free man and all. Man, I ain't free. My with a job.
Oo.
Motherfucker always trying to keep a player down.
Oo.
You got that right.
Vario Los Aztecas.
In the ride.
Ee, neyse bu sefer demeyeceğim. Koyduk geçirdik tamamdır. Boku çıktı çünkü o lafın.
Still, ain't so bad.
Hop. Grove Street.
I'ma be a hygiene technician.
coming up in the world, huh?
Ya boş konuşma hocam ya. O G-Lock.
Stone to greatness.
Ne boş insansın sen ya. Hop bir fake atayım dedim de. Of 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 ne koydum ha. Üf. Arka koltukta neyse. Ee, şuradan dönelim <laughs> arkadaşlar. Hop.
Holy shit.
Holy shit mi? Dön dön dön. Of oğlum harbi iyi yan veriyor ya. Salak arabaya atladı. <laughs> Of iyi vurduk. O G Loc bebesi.
Asshole.
Kes lan. Şimdi O G Loc bebe. Hop.
Man, this is the spot.
Tamamdır.
Ain't this Vagos hood?
Vagosların hudu mu?
Gangsta.
E gangsta.
Come on, let's leave Loc to deal with Casanova. Hey, I stick with Jeff. I mean, Loc.
Lock.
Okay, cool. I see you guys back on the set.
Hadi O G Loc adamım gidelim ya. Hadi gidelim.
Freddy, I've come for you, you motherfucker.
Freddy.
Hey, Lo, hold up.
Hey Loc, hold up. Oğlum evde yok anasını satayım. Anlamıyorsunuz mu işte? Evet arkadaşlar.
Ooh, chase me, chase me.
Ha Fre- Jeffrey bu. Freddy bu. Arkadaşlar onu gördüm ama bu sefer yapacak bir şey yok. Şu öndeki şerefsizin adı ee, Freddy'ymiş. Bizimki Jeffrey'miş. Oğlum. Ya dönmüyor ki. Ağzına sıçtım çocuk. Oo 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 ketçap. Oh. İyi döndük la. Unuttum ha.
Come on, honey, I'm losing my patience.
Patlayacak hadi ya. Vur şu anana. Öldürdük herifi. Şu amana amana amana. Abo aa oha la. Kırdık geçtik.
I thought you were king, coupon.
Ananın. C J kaldır bakayım. Of erkek. O o hala <laughs> adamı onun para gitti arkadaşlar. Ö ananın o Bu arada bir bug keşfettim. Yere düştüğümde space'e basınca kalkıyor hemen. Oğlum kalkmıyor la. <laughs> Oğlum abo çok kaldırdık bir dakika. Çok yanlış yerlere gitmesin. Hemen düzelteyim mi? La şuna vur la. Ay sim.
Yoo-hoo, over here.
Çok güzel geçtim. Düşme ananın. Bakın gene o bug'ı kullandım. Bin çabuk bin. Geri zekalı bin. Oho, herif kaçacak. Oğlum anasını siktim polis. Tamam sıkıntı yok arkadaşlar, devam ediyoruz. Jeff Freddy ağzına. Five, Five Nights at Freddy miydi neydi? <laughs> Aklıma geldi.
You crazy fool.
Tabii kardeşim ben çılgın bir insanım. Hatta duvarda bile giderim yani. Havada karada her türlü sokarız yani. Öldüm mü la? Öldüm diye korktum lan.
You know I love the thrill of a chase.
Ses kesildi bir an. Şunu vur amına ya.
Hey, baby, move sweet cheek.
Beni vuruyor şerefsiz. Bisiklet vardı. Bisiklete çarpıyordu değil mi? Aynen. Şunu vur la. Şunu vur la. Ya <laughs> ana ekran girecek zaman mı ya? Tamam hadi hadi. Of. Tam isabet. Aa öldü la.
Don't you say a damn thing, C J.
Ne demek Loc? Kes sesini şimdi, hadi gidelim.
Hey, take me to the burger shop in Marona Beach.
Slipping again.
Bir F P S düşüşü. Of. Bineceksin mi?
You're the boss.
Cause I'm keen with the hygiene on a
Get on with that shit, man.
Evet.
mission like a suicide mission, baby.
Milletin anasını. Tamam, şimdi devam edebiliriz.
Man, I got seventeens on a hang.
You coulda did that out here.
Oğlum çok konuşuyorsun la.
Because it was joint, it's square now.
Yeah, I guess it is. Gangster.
Gangster. Aman beyler, şaha kalktı araba.
Straight mad now, fool.
Oo, polis geldi la. Of, gene parası çok olan vardı orada ya. Onu da kaçırdık la. İyi mi? Ha, iyi mi la? <laughs> Gerizekalı. Öf öf. Ot anan. Tamam. Ot. Şunu ha ha aman. Aa, şerefsiz düşmedi bu sefer bak. Sen gelirsin buraya ama. Buraya gelirsin sen. Buraya gelirsin sen. Heh, gel. Ne koydum be? Tamam. Oraya da koyduk. Aa, bir tane daha geldi bak. Aynen kardeşim, yakalarsın. Bak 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 geliyor baba. Baba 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 baba. Dibime girse. Ah salak. <laughs> Ay gerizekalı. Evet, görevimize devam edebiliriz. Yolumuza devam ke, pompa ke. Havuz ke. Polis ke. Aman aman hocam, aman aman. Şu O G Loc bebesini koyalım da.
Thanks for the ride, C J.
Heh. Ne demek bebeğim?
Don't be a stranger, fool.
Yeah, for sure. I see you around.
Like a quarter pound. Later.
Later. Evet arkadaşlar, bir göreve daha girmeyeceğim. Eve gidelim, sev alalım. Görevi bitirelim. Ee, istediğiniz gibi yirmi dakikaya yaklaşıyoruz. Şu an on sekiz dakika olmuş. Bayağı istediniz, o yüzden yirmi dakikaya çekiyorum. yirmi dakika yeterlidir diye <laughs> düşünüyorum artık ya. Ee, ne yapıyorum lan ben? Yolu uzatıyordum ha. Oo, mevzu var. Ağzına. Oha. Adam oraya girdi la. Hop ketçap. İyi ki polis görmedi ha. Bana bir daha korna çalma. <laughs> Hop aba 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 abo uçtum etti. <laughs> Tamam. Yaramazlık yaptıktan sonra devam edebiliriz. Şimdi burada bir balla var mı balla? Yokmuş. Uç ananı. Öf. Yine abicim. Ya ben niye rahat duramıyorum? Allah Allah. İn la.
Bana lazım kardeşim.
Take me wherever, homie, but you ain't taking
Ba ba çarp, bana çarpıyor lan. Evet beyler, havaya uçtunuz, görüşürüz.
afraid of your major label bullshit.
Bir tane yandan atladı. <laughs> Çekil lan. Polis peşimizde arkadaşlar. Polisler hep peşimizde bizim he. Nigga. Hop, geyik testi. Vay, geçti. Geçti. Geçemedi. Evet, eve geldik, gelmiş bulunmaktayız. Hop, güm. O tamam, hadi. Allah rahmet eylesin. Ee, şu silahı alalım. Öf, ne koydum be. Tek mermi. Bizim lavukları öldürdüm la. Ha, ağzına sıçıp çıkamadım. Heh, çıktım. Ee, sıçan C J ya. Tamam, şimdi şuradan alabiliriz. Ölmezsek iyi ha. Bakalım buradan şey gözüküyor mu diyecektim. Bakamadım. Neyse. Bir sonraki bölüm artık. Kadın ölmedi mi la hala? Ölmediyse var ya. Ablam helal olsun be. Ne teşekkürlü adammışsın be. Hala ölmedi ha. Oğlum. Hala ölmedi la. Öldü. Allah rahmet eylesin kardeşim. Yer aç bakayım. Aynen on numara koydum. He? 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 Hadi gidelim. Uzattık bayağı videoyu. Hadi. Evet. Şimdi drive. Ay, bir dakika la. Şu benim save'di. Aynen. Arkadaşlar o zaman bu videonun sonuna gelelim. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu arada ha, şunu söyleyeyim. Cumartesi ve pazar günleri e, video gelmeyecek. E, hafta içi gelecek. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma gelecek. E, hafta sonu video aslında hafta sonu alsak bilmiyorum. E, cumartesi yüzde elli arkadaşlar. Belki gelir, belki gelmez. Ama pazar günü gelmez. E, belki cumartesi yüzde elli. Hafta içi gelecek zaten. E, aynen. Cumartesi yüzde elliye yüzde elli. Pazar zaten gelmeyecek. Hafta içi her gün ee, videolarımız gelecek. The Definitive Edition San Andreas'ın. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. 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 Bye bye. <laughs>